Değerli arkadaşlar, merhabalar. Aydın Umurlu Mahallesi'ne herkese sevgilerimi, saygılarımı, şükranlarımı soruyorum değerli arkadaşlar. Bulunduğumuz konumda iki yüz otuz metrekare bir arsamız satılık. Arsamız üç katlı imarlı, bitişik nizam, altı dairelik bir arsamız değerli arkadaşlar. Arsamızın fiyatı dört yüz elli bin T L, biraz pazarlığımız mevcut değerli arkadaşlar. Şu anda arsamızın içerisindeyiz. Evet, Aydın Ankara Denizli yoluna yüz elli metre mesafede önü e, kurumsal firmaların binaları ve e, üç katlı imarlı burada emsali var değerli arkadaşlar. E, buraya hemen inşaat yapabilirsiniz. Ucuzum yatırım yapmak isteyen arkadaşlarımıza tavsiye edebilirim. Bugün için Aydın merkezde bir artı birler arkadaşlar yedi yüz elli bin T L, bir buçuk milyon arası. Burası dört yüz elli bin T L. Bir bir artı bir fiyatı yapmıyor. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olunuz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi takip edin. Marka Emlak Grup'tan ben Yüksel Duymaz. Bizi izleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.